Bir konu var seni rahatsız ediyor. Sabahın ağarmasıyla, yani ilk güneş ışıklarıyla gün ışığı gören pencerenin yanında günün ilk ışıklarını karşılarken rahat, sakin oturacaksın. Gözlerin kapalı, ellerin birbirinden uzak. Serotonin hormonunun tetiklenmesi için dilini damağına yapıştıracaksın. dört, beş veya altı saniye nefesini alacaksın. Yine bu kadar miktar altı saniye nefesini tutacaksın ciğerinde ve yine altı saniye ile nefesini vereceksin. Bu uygulamayı en az on kere yapmalısın. altı saniye nefes alıyorsun. altı saniye nefesini tutuyorsun. Ve altı saniyede nefesini yavaşça veriyorsun. Bunu en az on kere yapmalısın.